O'nun ümmetinden ol. Beri gel, serseri yol! O'nun ümmetinden ol. Sel sel kümelerle dol! O'nun ümmetinden ol. Sen hiçliğe bakan yön! Hep sıfır, arka ve ön! Dosdoğru Kâbe'ye dön! O'nun ümmetinden ol. Gel dünya, mundar kafes! Gel, gırtlakta son nefes! Gel, arşı arayan ses! O'nun ümmetinden ol. Solmaz, solmaz bu bir renk! Ölmez, ölmez bir ahenk! İnsanlık, hevenk hevenk! O'nun ümmetinden ol. Gökte çakıyor haber: Geber çelik put geber! Doğrul yeni seferber! O'nun ümmetinden ol.